Akademik başarının yanında milli ve manevi değerlere bağlı, ilme, bilme ve proje tabanlı eğitime önem veren, yemyeşil doğal bir çevrede yaparak yaşayarak öğrenen, ahlaklı, kararlı ve gücünü geleneklerinden alan bir nesil yetiştirmek amacında olan Aydın Rehber Koleji, tüm imkanlarıyla öğrencilerine ve Aydın halkına ilkleri yaşatmaya devam edecektir. Yeni koşullara uygun olarak düzenlenmiş eğitim, etkinlik ve ortak kullanım alanlarıyla yeni dönemde öğrencilerini beklemektedir. Başarı rehber ister. Tam 14.000 metrekare yeşil alanıyla üst düzey hijyen kuralları Rehber Koleji'nde. Ayrıcalıklı eğitimin adresi.